Memur Bey çok pardon ya. Bizim kızımız buradaydı da kendisi Hazal. Hazal Yıldız.
Yıldız.
Hazal Yıldız. Bir sorayım arkadaşlara.
Eyvallah.
İyi günler, ben Berrin Aksoy'un eşiyim. <clears throat> Eşim buradaymış, bir bakar mısınız lütfen?
Berrin. Burada. Melike de içeride. Ya Hazal her şeyi anlatıyorsa şimdi Cengiz bugün benim kıyametim. Cengiz bugün benim kıyametim.
Hülya, bu işin sonu iyi değil, gel çıkalım buradan.
Nereye çıkıyorsa kız içeride.
Sizin kızınız Berrin Aksoy'la beraber içeride. İfade veriyormuş.
Pardon. Ben Berrin Aksoy'un eşiyim. Siz kimsiniz? Karım niye kızınızla ifade veriyor?
Vallahi biz de bilmiyoruz ki. Yani şaştık kaldık. Bilmiyoruz.
Bakın son defa soruyorum. Sizin derdiniz ne? Ne diye kavga ettiniz? Bu işin ciddiyetini anlamadınız siz herhalde. Bu iş büyürse sonu cinayete teşebbüse kadar gider. Doğru dürüst anlatın şunu.
Anne, anlatmayacak mısın?
Kızım, sen anlat bari anneciğim, hadi.
Tamam. Ben anlatacağım her şeyi.
Delireceğim vallahi şimdi delireceğim. 2 saattir ne konuşuyor bunlar içeride Hülya?
Ne bileyim ben Cengiz. Ne bileyim ben. Bu Hazal aklısına. Bizden intikam alıyor, ben sana söyleyeyim. Halbuki bir bilse anasını babasını bir ömür hapislerde çürütecek.
Sus Hülya, sus. Yine konuştuğuna bak, nerede olduğumuza bak. Bu kız içeride bizi yakmasa sen yakacaksın şimdi ha.
Bana bak. Bu Haluk Bey bilmiyoruz deyince inandı mı sence?
Ya ne bileyim ben inandı mı inanmadı mı? Nereden bileyim ben? Müneccim miyim ben?
Çıkıyorlar.
Berrin ne oluyor ya?
Haluk.
Duru iyi misin canım?
Hazal.
Hadi hemen gidelim.
Ay nedir mesele ne?
Melike iyi misin?
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Kızım. Tamam, yeter uzatma artık.
Pardon hanımefendi, siz kimsiniz ya? Ne biçim konuşuyorsunuz benim kızımla böyle?
Tamam ne olur, ne olur uzatma rica ediyorum. Eve gidelim, evde konuşuruz hadi.
Haluk amca hiç değmez.
Hadi ne olur.
Hazal ne oldu içeride? İyi misin kızım?
Berrin Hanım'la ufak bir meselemiz vardı da onu hallettik diyelim.
Sen biraz gel benimle bir dışarı çıkalım da orada konuşalım ne oluyor.
Ha tabii. Hadi.
Ya kızım, senin bu kadınla nasıl bir hesabın var ki neyi kapatıyorsun sen?
Hazal'ın bir hesabı yok aslında. Mesele benimle ilgiliymiş.
Nasıl seninle ilgili Melike? Senin ne işin olur ki bunlarla ya? Ben anlamadım.
Ya biz işe alsın diye annemi Berrin Hanım'a götürmedik mi?
He, evet götürdük.
Heh. Şimdi şöyle, biz bu hanımefendiye iş istemek için gittik. Ama bu kadın bana ve benim aileme hakaret etti. Benim annem sabıkalı olduğu için onu işe almak istemedi. Ben de çok sinirlendim tabii. Çok moralim bozuldu, çok üzüldüm. Ondan sonra bu sinirle ve üzüntüyle onların defilelerini basmaya gittim. Bozmak istedim yani. O da beni orada görünce niyetimi anladı. Niyetimi anlayınca da bana dedi ki gel dedi, ben dedi seni dedi sakinleştireyim, evine bırakayım dedi. Sonra arabasında giderken bir anda biz kavga etmeye başladık kendisiyle. Olay bir anda büyüyüverdi. Sonra beni arabadan indirdi, boğazıma yapıştı.
Bu anlatılanlar doğru mu?
Doğru.
Yani anlayacağınız kızım benim için kavga etmiş.
Ay sinirim bozuldu. Tövbe tövbe ya. Ah be Hazal. Ah be kızım ya. Aklımızı aldın vallahi. Ne korkuttun bizi.
Yani şimdi konu kapandı, çözüldü yani öyle mi?
Öyle öyle. Hazal şikayet etmeyelim dedi. Biz de etmedik.
Ay aman be, Allah'larından bulsunlar.
Amin. Amin tabii.